Yepyeni bir Minecraft bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. İlk bölümü izlemeyenler mutlaka izlesin. Kanalda şu anda, LAZER kanalında, burada yani. Bu videoya on beş bin like atarsanız arkadaşlar üçüncü bölüm mutlaka gelecek. Bu arada Run Simulator isteyenler de var. Run Simulator'ın yeni bölümleri de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Merak etmeyin ya, bizde. Zaten LAZER kanalında her ayın çift günde saat on dört sıfır sıfırda canlı yayınlarda her şeyi oynamaya başladık. Ne oluyoruz biz ya? LAZER kanalında abone olmayı unutma mutlaka. Şu anda videoyu da beğen ha. Hadi videoya geçelim. Abi gelemedim.
Çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel.
Yaşlı gardiyan lanet ediyormuş.
Hadi devam et devam et. Bug'dan
Abi
Gel gel gel, atla
geldim.
bana doğru gel, bana doğru gel.
atla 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 atla.
Atlayamıyorum. Tamam, burası burada indir lan. Tamam yeter.
Bir şey var burada.
Buldun mu Berat?
Ee, şöyle bir durum var. Eksi üç yüze altmış.
Buldum, bir bok yokmuş.
Abi ölmemem lazım ama benim bu sefer.
Bir şey değil mi? Etrafında çok şey var. Bana doğru kaç.
Yugo neredesin?
Arkana dön, arkana dön. Diğer tarafa doğru gel.
Abi ne
Gel gel.
Çölü engelleyin
alaka, o tarafta yoktun sen.
Koş
arkadaşlar.
Lan ölüyorum, vallahi ölüyorum.
koş koş koş.
Allah çarpsın ölüyorum. Ölürsem çok kötü olur ya.
Yanlış tarafta, yanlış tarafta.
Sol taraftakiler mi?
Abi ölebilirim. Değil mi, ölebilirim.
Gel bana, gel bana.
Sol tarafa mı gideceğiz? Bu tapınak. Oha, buldukları şey.
Evet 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 oradayız işte, oradayız.
O, stop.
Ç- çölün tam ortasında bir ada gibi bir şey var.
Bekle, fırın yapıyorum, pişirelim.
Geliyor geliyor, adam geliyor. Ben koruyayım seni. Oha!
Bir tane yemek var mı Berat?
Hayır.
Yemek yok ki.
Sıfır can, sıfır can.
Bir tane yok.
Yanlışlıkla bana vurma.
Aa,
Gel
Tamam tamam.
bende var.
pişirek.
Al şu çürük eti al.
Çürük eti ver.
Ben şuradan bir fırından pişireyim hemen yemek.
Abi çabuk ya. Fırın fırın vardı bende. Fırın koy deseydin ya.
A!
Ne bileyim ya, aklıma o anda o mu geldi?
Abi.
Okay.
İki tane daha geliyor. Oğlum neredesiniz lan? Yardıma gelin, öleceğiz burada.
Oğlum bir gelsenize, öleceğiz. Bu çok kötü olur. Bir kere daha ölmek istemiyorum.
Yardım et.
Ediyorum.
Berat sür gidek ya.
Güzel.
Neredesiniz abi?
<laughs>
Ana, ya! Söveceğim sana Berat.
Abi.
Neredesiniz?
Tamam, konum veriyorum.
Tamam, doydum, karnım doydu ya. Hadi.
Daha var mı orada yemek? Benim karnım aç şimdi.
<laughs> Ben gidiyorum, şunları bulayım ya.
<laughs>
Işık var. A, sizsiniz bunlar.
Direkt sattım Yugo'yu yalnız.
Abi çok kötüsün. Ben sana etlerimi vermiştim ya.
Selam.
Tamam tamam, merak etme. Abi tamam mısınız?
Şeyde.
Sabah ne zaman oluyor? Az kaldı sabahın olmasına. Tamam, okeydir. Okeydir abi.
İki gündür uyuyamıyoruz ya.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Ben, bence gayet iyi bir başlangıç. Çok eğlenceliydi bu arada. Daha iyi başlayamazdık.
Hadi çıkalım.
Ve artık ama artık ev ev olayına girmemiz lazım veya kalacak yer, ne bileyim bir şeyler yani.
İki gün. Evi boş ver.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Kalacak yer bulsak çok iyi olur.
Abi küçük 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 küçük.
<laughs>
O küçük o küçük.
Abi <unintelligible> adaya ya.
Ali abi kaçıyor, Ali abi kaçıyor.
Abi küçük küçük küçük.
<laughs>
Küçük zombi. Oha, hayvan gibi takip ediyorlar.
Seninki kadar abi. Seninki kadar.
Benimki kadar değil.
Tamam dur geliyorum dur.
Daha büyük benimkinden. <laughs>
<laughs>
Gel.
Abi vurun şu küçüğe. Küçük beni.
Tamam vurdum vurdum üç sefer vurdum.
Abi ben küçüklerden çok korkuyorum. Lan hala bana geliyor.
Abi sana
Gerizekalı, arkanda bir sürü adam var.
<laughs> küçük peşinde koşuyoruz.
Abi ya.
Hala Ali abiye saldırıyor.
Hala bana saldırıyor ya. Abi çöle geldik ya. İnanılmaz bir kafa ya. Ben şu dağa çıkıyorum.
Abi
Bakıyorum.
Abi her an bir şey oluyor.
Lan!
Her yerden ses geliyor.
Piramit, piramit bulursak çok iyi piramit.
Piramit bulmamız lazım aynen. Arkadaşlar her tarafta ne var biliyor musunuz?
Kum.
Kum var ya.
Vay be.
Oğlum ne kadar berbat bir oyun başlangıcı lan.
Aa yarık var burada, yarık.
Yarık mı? Oo, yarığa girerim.
Yarık var. Yarık var. Kömür var şu tarafta.
Abi illaki vardır, mal mısın? Yarık burası.
Aa demir var şurada. Dur ben demire doğru giderim aga.
Ben aşağıya suya atlıyorum.
Arkadaşlar burası çok geniş.
Oha.
Ben buraya giremem.
Ben buraya giriyorum ya.
Tam atladım ha. Tam demirin üstüne atladım ben.
Hayır. Anam. Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Oha burası çok iyi. Bu yarık çok iyi. Bu yarık çok iyi. Gelin abi. Net diyorum.
Konum versene.
Ben buldum, demir buldum.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Aha!
Lan!
Nasıl, nasıl öldün?
Nasıl öldün? Nasıl becerdin onu?
Ali abi ne yaptın?
Ya şaka mısın sen? Ciddi misin ya? Suya atlayamadı kesin var ya.
Aga be.
<laughs> Lan bir insan nasıl suya atlayamaz lan?
Suya değil ya. Çok saçma öldüm şu anda.
Yo yo buraya atlayamadım. Farklı bir yere gidiyorum.
Abi ciddi misin? Yine mi buradayım? Benim şeyleri yap bulmam lazım, lootlarımı. Almadınız değil mi onları? Tamam, buldum yarığı ben.
Az kaç okçu var aman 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 aman.
Kaç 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 kaç.
Şuraya atlıyorum.
Tamam buradalar. A, yarık.
Suya atlıyorum. Okey. Oh be. Bir dakika.
Tamam.
Hah, buradaymış. Of.
Of Yugo bir an şey sandım, arkandayım.
Bende şu an tam otuz bir tane demir var.
Ya abi her yerde yaratık var artık. Bıktım ya. Usandım lan. Şurada bir mağara gibi bir şey var.
Şurayı kapattım da gelmesinler bana.
Orada da yaratık var ya. Vallahi bu usandım. kırk yedi tane mi? Oha, yirmi üçünü ver.
Abi crafting table'ın var mı? Koysana bir yere.
Oğlum nasıl çaldım lan? Ne kadar güzel çaldım.
Ben bekliyorum arkadaşlar şu an.
Kömürlerimi versene.
Niye ki? Ne yapacaksın kömürü?
İşim var onlarla. Çok işim var.
Kömür bloğu mu yapacaksın? Ne yapacaksın oğlum kömürle?
Evet. Abi kömürlerimi ver.
Abi net malsın şu anda. Kömürleri niye istiyorsun benden ciddi ciddi ya?
O kadar uğraştım onları almaya.
Önemli bir şey değil ki kömür.
Tamam karşısına crafting table ver o zaman.
Al.
Odunum yok hiç.
Al.
Güzel takas.
Arkadaşlar burada bir tane iskelet var. Beni öldürecek, bir yardım etseniz.
O zaman dön geri.
Abi.
Aga be.
Tam niye öyle bekliyorsun iskeletin yanında manyak gibi? Bir dakika. Burası iyi gibi.
Oo, mük.
Oğlum iyi gibi ha buralar.
İyi iyi.
Ben kömür almayacağım ilk etapta.
Oğlum, benim, benim bugün gözlerime hayran kaldım ya.
Ne gözlerine hayran kaldın? Ne yaşıyorsun lan?
Oğlum yarığı ben buldum işte. Piramidi de ben buldum.
Oğlum ben bir şey alamadım. Ben ölünce siz tekrardan
Barcelona, Barcelona.
Aha, aha, aha.
Ne diyorsun Ali abi?
ben bir şey yapamadım ya.
A!
Biz burayı yarım saat önce bulduk abi bu arada. Sen yeni mi geldin?
Abi çok güzel bir yere geldim ben.
Oo.
Oha!
Oğlum niye benim karakterim... Hayır. Şimdi şimdi olmaz.
Ne oldu lan, öldün mü?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Kafama kum düştü. Az daha ölüyordum.
Gidelim artık. <laughs> Ne haber lan?
Yemeği olan var mı? Bak çok acil yemeğe ihtiyacım var. Öyle böyle değil. İskelet. Abi neredesin abi? Abi neredesin?
<chuckles> Abi neredesin abi?
Neredesin?
Neredesin?
Tamam et ver bana abi. Allah'ını seversen. Bak ben sana orada bir tane et verdim.
Nerede? Vallahi bir şey yok oğlum. Ben de yeni öldüm. Abi bence çıkalım artık, kendimize bir yer bulalım. Sıkıldım. Vallahi öldüm, bittim, tükendim ya.
Nasıl çıkacağız buradan?
Ne bileyim nasıl çıkacağız.
Abi daha aşağı inmeyelim. Hadi yukarı çıkalım ya.
Uça, yukarı çıkacaktım ben zaten.
Lan oradan çıkıyorsan canım az canım.
Bana sakın hasar vermeyin ha. Abi bir çıkamadım, ne kadar zormuş lan buradan çıkmak.
Abi neredesin? Lan ben çıktım, abim çıkamadı.
Buradayım lan.
Aa
Ben
Tam ben niye böyle böyle çıkmıyorum ki?
piramit buldum. Piramit buldum. Köy buldum. Köy buldum. Gelin.
Merhabalar.
Piramitle köy buldum. Koşun.
Tamam tamam sakin ol, geliyoruz.
Buldum. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Lan ne demir.
Ben ciddi ciddi koşamıyorum şu anda. Sen niye köy bulunca o kadar şey bağırdın lan?
Ne bileyim bir heyecan yaptım. Her şeyi ben buluyorum ya.
Oo, büyük köymüş bu arada.
Hadi ya, geliyorum.
Aa, iyiymiş bu. Ha tamam. Şu samanları en azından alalım da yemek sıkıntımız kalmasın. Köy çok iyi oldu bu arada.
Ekmek. Neredesiniz? Tam.
Köydeyiz.
Konum.
Çok yakın.
Ben piramite giriyorum abi.
Piramit mi?
Allah belanı.
Piramit.
Piramit mi var?
Piramit bende. Hadi easy görüşürüz. <laughs>
Nasıl ya?
Atmıyor adamlar konum.
Konum atın.
Arkadaşlar konum atarız da niye şimdi atalım ki? <laughs>
Yani niye atalım ki?
He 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 he.
İki tane at zırhı buldum arkadaşlar. Bir tane daha buldum. Üç tane at zırhı var.
Aa çok iyi, çok iyi, harika. Bana bir tanesini verir misin?
Oo elmas at zırhı. Dört tane zırh var. Oha elmas buldum.
Oha! Hayır! Hayır!
Bana
Oğlum köyden yatak da aldık.
Ben
Tamam, olay bitti. Herkes köyden yatağını alsın.
Ha, aldıktan sonra her şeyi aldınız. Niye gelmedin?
Köylülere zarar vermeyin sakın arkadaşlar. Bu köyü kullanabiliriz belki uzun vadede.
Abi sen saman aldın mı?
Aldım ben, bayağı alıyorum.
Bu samanları al. Onlar sende.
Oğlum ben köyün piramidin oradan çıktım, daha göremedim köyü.
Koş işte verdiğim koordinatı.
Ben koordinattayım zaten.
Nasıl köyü göremiyorsun koordinattaysan?
Hayır, piramidin içine girdim.
Piramitte misin? Abi altın zırh mı istersin, demir zırh mı istersin?
Bence uyuyalım direkt.
Zırh derken at zırhından bahsediyorsun değil mi?
At zırhı aynen.
Tamam, demir verirsin bana, güzel olur.
Demir mi altın mı?
Ali abi bir şey soracağım.
Efendim.
Uyuyalım mı arkadaşlar?
Uyuyalım.
Nereye doğru yarık? Çok acil lazım.
Ee, abi bu arada yarık.
Bayağı eşyam vardı.
Yarın önce koordinatı neydi?
İkinci elmas zırhı da buldum. Atayım mı sana bir tanesini?
Elmas zırh ne demek lan?
Chat acil.
Elmas al, şey at zırhı.
Tamam at.
Biraz daha ekmek.
Bir dakika geliyorum ben.
Oha, ciddi ciddi elmas at zırhı lan.
<laughs> Bir tane de bende var.
O abi nasıl olabiliyor lan bu?
İkimizde var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ya.
Elmas at zırhı. Oha. Ben şaka yapıyorsun zannediyorum.
Bu iyiliğimi de unutma.
Yok ya, unutacağım birazdan.
<laughs> Arkadaşlar bir uyuyabilir miyim?
Nasıl vurabiliyorsun ya? Lan öleceğim. Hayır. Beni kurtar. Beni kurtar. Beni kurtar.
Evin içine gir. Ne kurtar? Evin içine gir işte.
Doğru lan.
Abi uyuyalım hadi ya.
Oğlum doğru lan. <laughs> Tamasın şu anda canavar varmış diyor. Arkadaşlar artık yatalım mı?
Berat'ın yatağı yok ki. Yatsak ne olacak?
Ha, Berat'ın gelmesi lazım değil mi?
A!
Abi bir yatamadık, bir düzene oturamadık ha. Bir düzen kuramadık yani.
Ben...
Yanlışlıkla köylülere vurmayın zombilere vururken ha.
<laughs> Kardeşin tipine bir baksana. <laughs>
Lan oğlum örümcek yukarı tırmanıyor lan.
Kim vuruyor ya yine küçük? Ya küçük, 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 küçük.
Lan kapıyı kapat. Abi eve gir, eve gir, eve gir, eve, eve.
Abi küçük.
Arkadaşlar izliyorum nasılca.
Abi küçük nerede?
Küçük nerede?
Abi küçük burada. Geldim.
Hayır.
Abi artık uyuyalım Allah rızası için ya. Bıktım ya. Sanki çok güçlüler ya.
Ben yattım abi. Ben yattım. Onlar gitmiştir. Çok uzun zaman geçti. Gel buraya.
Hayır, uzun zaman geçmedi. Bir dakika oldu daha öleli ben.
Berat unut artık, o gitti Berat.
Hayır.
Berat.
Bulacağım hepsini.
Berat.
Berat kabullen kardeşim artık.
Sana sana üzücü bir haberim var.
Oha bur
İyi akşamlar delikanlı.
Ah!
Ne oldu?
Pardon. Pardon.
Oğlum diyor.
Sen ne yapıyorsun lan?
Abi bunlar iç içe giriyor.
<laughs> Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Abi Minecraft'ta bu böyle bir bug ilk defa görüyorum. Ne oluyor bu? Abi çok saçma bir şey oluyor.
Abi neredesin? Neredesin?
Köyün ortasındayım.
Aa geldim geldim. Oha.
Baksana.
Ne oldu abi?
Gördün mü? Görmedin tabii.
Oydu.
Abi köy pert ettik ya. Berat gelene kadar köy darma duman oldu.
Ne yaptınız siz köye ya? Ben yeni köy buldum bu arada.
Abi zombi var.
A Allah ben öleceğim değil mi?
Creeper'ın içinde Creeper patlaya patlaya köy mahvoldu.
Abi her yerde bir şey var. Arkadaşlar Allah rızası için uyuyabilir misiniz? Artık alt tarafı bir uyuyacaksınız ya.
Hadi.
Hadi.
Lan.
Oh be.
Tamam abi.
Oh, güzel.
Abi nasıl başardık lan uyumayı?
Tamam.
Başlığa yazacağım bunu. Minecraft'ta uyuduk nihayet.
<laughs>
Yani hani şimdi gelin lan sabah.
Tamam. Daha fazla
Allah'ım ölüyordum ben. Niye artistlik yapıyorum? Lan okçu var.
Vallahi ben de ölüyordum az daha.
Bir şey söyleyeceğim. Ateş isabet etseydi ölüyordum.
Oğlum hayvan gibi zombi var. Bunlar çölde yanmıyorlar mı? Çöl zombileri yanmıyordu değil mi? Çöl zombileri ölmüyor bu arada.
Çöl zombisi ölmüyor mu ciddi ciddi?
Allah ölmüyor, ölmüyor. Çöl zombileri yanmıyor güneşten.
<laughs> Bu kim lan?
Abi bunlar yanmıyor ya.
Kardeşim.
Hepsi benim atım.
Kardeş ne yapıyorsun lan? Çok saçma. <laughs>
Abi on tane zombi var ya.
Abi hayatımda gördüğüm en saçma manzaraydı.
Oy.
Garloş o şekilde hayatta kalamazsın da bunları bana saldın şimdi ben ne yap?
Abi uyuyamıyordum.
Allahu Ekber.
<laughs>
<laughs>
Aa meşe biyomu. Abi vallahi burası. Beni takip edebilir misiniz?
Ağa ağaç var burada, ağaç.
Arkadaşlar
Neredesin abi?
Abi ev kurmaya başlayalım da.
ben bu tarafa doğru gidiyorum. Gördün mü? Dur ben şey bulmaya çalışıyorum. Deniz bulursam abi direkt kurulacağım. Bu arada atı evcilleştirebiliyorum ve elmas zırh takabiliyorum ata.
Samet teşekkür
Haydi bakayım antik
Abi deniz
ediyorum.
kalıntı buldum.
buldum. Deniz buldum.
Antik kalıntı buldum ben. Oradaki sandığı da alıp geliyorum hemen.
Ne?
Sen de mi buldun?
Buldum aynen.
Oha.
Ben de buldum bir tane.
Umarım aynı antik kalıntı değildir.
Yo yo aynısı değil.
Bence aynısıdır. Abi bir şey söyleyeceğim. Güzel yerler var da ben şehrin kurulabileceği yeri bulunca haber vereceğim size, koordinatı söyleyeceğim.
Burası mı abi?
Ben de araştırma yapıyorum.
Aşağı yukarı bu düzlük. İsterseniz deniz tarafına kurulursunuz. İsterseniz buraya. İsterseniz nehrin yanına. Burası yani bence. Çünkü iki tane orman var. Çöl iklimi var.
Oo burası güzel ya.
Bence yeterli bence ya. Güzel değil mi?
Tabii tabii kaplumbağalar da var.
<laughs>
Bu led, ledin ağaçları bize
Neresi abi?
Söylüyorum.
yeter.
Gidiyoruz.
Hadi lan. Dur seviyor musun?
Şu an.
Bir de ben de, ben de eğer yok bu arada.
Tamam.
Eğer olmayınca ne oluyordu?
Abi sevdin mi bu beni?
Bilemezsin.
Sev beni artık.
Ö- özel yerlerde işte köyde möyde.
Atımın ismini koyacağım birazdan. Sevdi mi lan?
Abi sende eğer var mı ki at evcilleştiriyorsun bu arada?
At, eğer verse versene bana.
Yok ki bende eğer.
Oğlum mal mısın lan?
Lan zırhımız var, eğerimiz yok.
Süre eğer buldum dedin sen.
Bu daha
Eğer buldum demedim, zırh buldum dedim, zırh. Sana da zırh verdim ya, elmas zırh.
E sende var mı eğer Berat?
Abi ben bende bir tane vardı abi.
Aga be.
Abi arkadaşım yaptım bu atı, süremiyorum.
Bir tapınak <unintelligible>
Ben de aynı. Hem de şey beyaz bulmuştum. Çok güzel attı ya.
Hem de elmas eğerli bir at.
Buna da giriyorum arkadaşlar.
Hangi şey?
Abi ama çok güzel. Elmas eğerli. Ulan benim daha benim daha kalkanım, zırhım falan filan yok, sen elmassın ya.
At.
Yapacak bir şey yok abi. En iyi arkadaşımız da ama.
<laughs> Oğlum niye sab olmuyor? Heh oldu.
Oldu ya. Oh. Bir an hiç olmayacak zannettim.
Al yeter lan.
Çok komik ya.
Nerede uyudun lan sen? Sen kimsin?
Ben yine aynı aynı yeri yaptım.
Oha.
<laughs>
<laughs> Yatağa tek birime koyup uyumuş. Lan ne adamsın ya. Tamam abi. O zaman şey ya, e, ne diyecektim Berat?
Efendim abi.
Bana eğer verecek misin?
Eğer bulamadım daha. Bulsam da vermem zaten.
Ciddi misin? Niye vermiyorsun ki oğlum ciddi ciddi? Tam niye vermiyorsun ki?
Karşılığında bir şey alırsam olabilir.
Hayır çok önemli bir şey değil ki eğer. Ha.
Abi Berat, e, Berat eğer bulursa ilk olarak bana versin ya.
A, o ne lan? Yine bir şey.
Hayır bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Doğru.
Çok önemli bir şey değil. Niye? Neyin ticaretini yapıyor Berat ki?
Ben onu anlamadım ama.
Hayır çok önemli bir şey de. Yani ben de ev yapmaya başlıyorum ya.
Diyeceğim şimdi.
Hadi bakayım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada Minecraft'ın birinci bölümü var. Mutlaka gidip izleyin arkadaşlar. Burada da Run Simulator'ın bütün oynatma listesi var. Tıklayabilirsiniz. Devam edin videolarımızı izlemeye. Ne diyorum ben? Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.